Merhaba arkadaşlar. Aralık ayının örnek sorularını çözeceğiz. Birinci soruyla hemen başlamak istiyorum. Evet. Burada bir olasılık sorusu sorulmuş. Başlayalım hemen. Demiş ki Zehra sürahinin içindeki 1400 mililitre suyun tamamını aşağıdaki hacimleri verilen boş cam şişeler arasından rastgele seçtiği birine koymuş. Ama Zehra'nın elindeki su miktarı ne kadar? 1400 mililitre. Tamam. Demiş ki su sıvı halden katı hale geçerken diyor suyun miktarında, yani kapladığı alanda daha doğrusu, yani hacminde %8 ve %10 arasında bir artış olur diyor. Yani Zehra'nın suyunda %8 ile %10 arasında bir artış olacak. Hemen Zehra'nın suyunun donduğunda ne kadar hacme sahip olacağını bulalım. Yani 1400'ün %8'ini bulalım. Ne yaptı? 112 yaptı. 1400'ün %10'unu da bulalım. Çünkü %10 ve %8 arasında demiş. Ne yaptı? 140 yaptım. Diyor ki 1400'e 112 eklersem ne yaptı? 1512 yaptı. 1400'e 140 eklersem ne yaptı? 1540 oldu. Yani Zehra dolaba 1400 mililitre bir su koyduğunda o suyun hacmi 1512 mililitre olur veya 1540 mililitre olur diyor. Ve bizim elimizdeki kaplara baktığımızda birinci kabımızın hacmi 1600 mililitre. İkinci kabımız 1550 mililitre. Üçüncü kabımız 1500 mililitre. Dördüncü kabımız 1450 mililitre ve son kabımız da 1400 mililitre. Şimdi bizim suyumuzun hacmi 1512 ile 1540'a kadar çıkıyor mu? O zaman bunlardan küçük bir şişe varsa kesinlikle patlayacak mı? 1512'den küçük olanlar hemen işaretleyelim. Bu küçük, bu küçük, bu küçük. Demek ki bunlar muhakkak patlayacak olanlar. Tamam. 5 tane şişeden 3 tanesi patlıyorsa o zaman olasılığımız ne olur? 3 bölü 5 olur. Yani cevap C şıkkı arkadaşlar. Hemen devam edelim. İkinci soruyla.
İkinci soruda üslü sayılarla alakalı birazcık. Hatta üslü sayıların konusu. Ne demiş? Yukarıda üslü sayılarla ilgili bilgiler verilmiş ve aşağıda soru sorulmuş. Aşağıda bir ülkede kişi başına düşen tarım alanlarının değişimiyle ilgili araştırmanın bazı sonuçları verilmiş. Demiş ki 100 yıl önce kişi başına düşen tarım alanı, hemen şöyle yazmak istiyorum çünkü gözükmüyor sizde, metrekaredir demiş. Değil mi? 100 yıl önce kişi başına düşen tarım alanının miktarı buymuş. Demiş ki 100 yıllık süre içerisinde her 25 yılda insan sayısı 2 katına çıkıyormuş ve her 50 yılda bir de tarım alanı yarıya düşüyormuş. Bakın dikkat edin. Nüfus artarken tarım alanı azalıyor. Tamam, buna göre araştırmanın yapıldığı yıl ülkede kişi başına düşen tarım alanı miktarı kaç metrekaredir demiş. Şimdi bunun için 100 yıl geçmesi gerekiyor değil mi arkadaşlar? 100 yıl. 100 yılda insan sayısı her 25 yılda ne yapıyordu? Her 25 yılda 2 katına çıkıyordu. Her 50 yılda da düşen tarım arazisi yarıya iniyordu. Hemen şunda bir düzenleme yapmak istiyorum. Bu 2048 çarpı 10 üzeri, yani virgülden kurtuldum. 1, 2, 3. O zaman ne yapacağım? Burayı 3 azaltacağım. 4 metrekare oldu. Diyor ki bir kişiye daha 100 yıl geçmeden evvel 2048 çarpı 10 üzeri 4 metrekare arazi düşüyormuş. Ben bunu birazcık daha düzenlersem 2048 demek 2'nin kaçıncı kuvveti arkadaşlar? 2'nin 11. kuvveti. O zaman birazcık daha düzenleyeyim. Bir kişiye 2 üzeri 11 çarpı 10 üzeri 4 metrekare arazi düşüyor. Kişi sayısı artacak. Ne yapacak? 25 yıl geçti. 25 yıl. 2 katına çıktı. 2 kişi. Bir 25 yıl daha geçti. 4 kişi. Bir 25 yıl daha geçti. 8 kişi. Ve son 25 yılda 16 kişi mi oldu? Şimdi 16 kişide düşen, 16 kişide bir kişiye düşen araziyi bulabilmek için ne yapmam lazım? 2 üzeri 11 çarpı 10 üzeri 4'ü 16 2'nin 4. kuvvetiydi. Bölmem lazım. Ne yaptı? 4 yukarıya eksi olarak geçti. 2 üzeri 11 eksi 4 oldu. Çarpı 10 üzeri 4'tü. Bu da ne yaptı? 2 üzeri 7 çarpı 10 üzeri 4 oldu. Şimdi bakın 16 kişi olduğunda bu.
Peki ben soruya şöyle devam etmek istiyorum. Şöyle çizeyim. Alanım karışmasın isterseniz. Ne yaptım? Biz daha tarım arazisine bakmadık. Neydi? Bu 16 kişide bir kişiye düşen tarım arazisiydi. Her 50 yılda bu azaldı mı? Evet azaldı. Bakın 2 üzeri 7 çarpı 10 üzeri 4'tü. Bir 50 yıl geçti. Yarıya böleceğiz. Yani 2 üzeri 7 çarpı 10 üzeri 4'ü 2'ye böldük. Ne yaptı? 2 üzeri 6 çarpı 10 üzeri 4 yaptı. Bir 50 yıl daha geçti. Bakın 50 yıl, 50 yıl. Hemen ne yaptı? 2 üzeri 6 çarpı 10 üzeri 4'ü 2'ye böldük. Ve sonucu ne bulduk? 2 üzeri 5 çarpı 10 üzeri 4 bulduk. Yani sonuç burada. Şöyle toparlayacak olursak arkadaşlar. Burada bu soruda iki türlü inceleme yaptık. Bir nüfus açısından 25 yılda bir iki katına çıktığı için ilk önce nüfusu 25 yılda bir iki katına çıkardık ve 16 kişi bulduk. 100 yılın sonunda. Yani 4 tane 25. 100 yıl yaptığı için. Daha sonra 16 kişide bir kişiye düşen arazi bu kadarmış. Ama bizim dikkat etmemiz gereken bir şey daha vardı. Her 50 yılda da yarıya iniyordu. Tamam. O zaman ben bunu birinci 50 yıl geçtiğinde araziyi ne yaptım? 2'ye böldüm. 7'den 1 çıktı, 6 yaptı. Çarpı 10 üzeri 4 sabit zaten. Tekrar 2'ye böldüm. Çünkü bir 50 yıl daha geçti. 50 yıl, 50 yıl, 100 yıl geçmiş oldu arazi açısından. Ve bunu da 2'ye böldüğümde 6'dan 1 çıktı 5. 2 üzeri 5 çarpı 10 üzeri 4. Yani 100 yıl sonra düşen arazi miktarı bu kadarmış arkadaşlar. Tabii ki şıklarda böyle bir şey yok. 2 üzeri 5 çarpı 10 üzeri 4 diye bir şey yok. Ama siz zaten şunu biliyorsunuz. 2 üzeri 5 demek ne demek arkadaşlar? 32 demek. 2 üzeri 5 32 idi. O zaman 32 çarpı 10 üzeri 4 olacak. Devam ettiğimde virgüllü bir şey istiyorlar bizden. Ne yaptı o da? 3,2 çarpı 10 üzeri 5 ile bize cevabı vermiş oldu arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Lütfen bu soruyu anlamadıysanız tekrardan videoyu baştan bu kısmını, bu soru kısmını baştan dinleyin. Hemen üçüncü soruya geçeceğiz. Biraz uzun bir soru. Biz de birazcık tahtamız küçük olduğu için sığdırmaya çalıştık hepsini görün diye. Ama adım adım takip ederseniz anlarsınız arkadaşlar.
Evet, üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soru bir veri analizi sorusu. Bir daire grafiği, bir sütun grafiği verilmiş. Hemen inceleyelim. Demiş ki bir ilkokulda sanat, kültür, yaşam, spor ve bilim alanlarında tasarım beceri atölyeleri kurulmuş. Her öğrenci tercih ettiği alandaki atölye çalışmalarından birine katılmıştır diyor. Aşağıdaki daire grafiğinde bu okuldaki öğrencilerin tercih ettiği tasarım beceri alanlarına göre dağılımı, sütun grafiğinde ise sanat alanındaki atölye çalışmalarına katılan öğrencilerin dağılımı verilmiş. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Ahşap alanını seçen 40 kişi var. Görsel sanatlar alanını seçen, şöyle kısaltayım, 80 kişi var. Ve müzik alanını seçen 60 kişi var. Toplam kaç kişi var arkadaşlar? 80, 40, 120, 60'da 180 kişi var. Tamam. Daire grafiğini incelemek istiyorum. Bu sütun grafiğinin verileriydi. Sanatın açısını bilmiyorum. Daha doğrusu biliyorum ama birazdan bulacağım. Bilimin 60 derece, sporun 90 derece, yaşamın 30 derece ve kültürün açısı 60 derece. Şimdi buradaki açıları toplarsam 60, 90, 150, 150, 30 daha 180, 180, 60 daha 240. Sanata ne kadar kalmış oldu? 360 eksi 240'tan 120 derece sanata kalmış oldu arkadaşlar. Şimdi bakın burası sanatın içindeki seçimleri gösteriyor. Ama biz burada sorulan soruda diyor ki bu ilkokuldaki toplam öğrenci sayısını istiyorum diyor. Tamam mı? 360 derece mi? Ama 120 dereceye düşen kişi sayısını biliyor muyum? O zaman hemen bir basit oran orantı kuralım. Ne demiş? 120 dereceye 180 kişi düştüyse tamamı 360 dereceydi. Kaç kişi düşer diyeceğiz. Hemen yapalım. 120 çarpı x 180 çarpı 360. Sadeleştirelim. 120'nin içinde 120 bir defa, 360'ın içinde 120 3 defa. O zaman x ne yaptı? 3 çarpı 180'den toplam bu ilkokulda 540 kişi varmış arkadaşlar. Devam edelim. Basit bir soruydu. Veri analizinden çok zor bir soru gelmiyor ve çoğunlukla sorular daire grafiğinden geliyor. Ya da böyle çevirme diyelim.
Daire grafiğini yapıyorsanız zaten ben gelecek soruyu yapabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Hemen devam ediyorum dördüncü soruyla. Dördüncü soruda bir yarışma var ve karekökü sayıları kullanmış. Diyor ki yanda bir yarışmada ilk üçe girerek madalya almayı hak kazanan 3 sporcunun derece kürsülerine çıktıklarında boylarının aynı hizaya geldiği görülmektedir. Şöyle yapalım. Birinci olan bir kişi var. Şöyle diyelim. Birinci olan kişi, ikinci olan kişi ve üçüncü olan kişi. Böyle düşünelim. Ve burada çocukların boyları eşit. Çok güzel çöp adam çizerim. Bakın buradaki boyları birbirine eşit. Diyor ki bize yüzey demiş ki bu derece kürsüsünde yer alan 1, 2 ve 3 sayıların yazılı olduğu kare şeklindeki yüzeylerin alanları sırasıyla birincinin 980'miş santimetre kare, ikincininki 720 santimetre kare, üçüncününki de 405 santimetre kareymiş arkadaşlar. Şimdi biliyoruz ki biz küpte bütün yüzeylerin alanları birbirine eşittir. Dolayısıyla ben şuradaki şu karemin alanı ne? 980. Buradaki karemin alanı ne? 720. Buradaki karemin alanı ne? 405. O zaman ben bunları kök içerisine alırsam buradaki her bir karenin bir kenarını bulur muyum? Evet, bulurum. O zaman yapalım. Soruyu kenara alıyorum. Kök 980, kök 720, kök 405. Şimdi ben olabildiğince bunları kökten kurtarmaya çalışacağım. Şöyle yapalım hemen. 980 kökten ne diye çıkar arkadaşlar? 14 kök 5 olarak çıkar. 720 kökten 12 kök 5 olarak çıkar. 405 kökten 9 kök 5 olarak çıkar. Yani size diyor ki bakın burada söylüyorum. Burada bir kenar, yani şurası şöyle, burası 14 kök 5'miş. Buradaki bir kenar 12 kök 5'miş. Buradaki bir kenar da 9 kök 5'miş. Bize diyor ki sorudan, hemen soruyu getireyim şöyle.
Buna göre birinci ve üçüncü olan sporcular arasındaki boy farkı demiş. Birinci ve üçüncü sporcuların arasındaki boy farkı şurası değil mi arkadaşlar? Değil mi? Şu kısım. O zaman birincinin üçüncüden farkı, birincinin üçüncüden farkını bulalım. Birincinin bir kenarı 14 kök 5'ti. Üçüncünün bir kenarı 9 kök 5. Çıkardım, ne buldum? 5 kök 5. Sonra demiş ki birinci ve ikincinin farkı. Birincinin ikinciden farkı. Birincinin ikinciden farkı şurası. Onu bulabilmek için 14 kök 5 eksi 12 kök 5'i çıkarırsam ne kaldı? 2 kök 5 kaldı. Soru demiş ki birinci ve üçüncü olan sporcular arasındaki boy farkı birinci ve ikinci olan sporcular arasındaki boy farkının kaç katıdır demiş. Şuraya hemen kalan işlemi yapıyorum. Yani 5 kök 5 sayısı 2 kök 5 sayısının kaç katıdır demişler. O zaman x eşittir 2, şöyle yapalım. 5 kök 5 bu çarpım durumundaydı. Bölüm durumuna geçti. Kök 5'ler birbirini götürdü. Ne kaldı elimizde? 5 bölü 2. Şıklarda 5 bölü 2 yok. Ne yapar? 2,5 katı yapar arkadaşlar. Hemen devam edelim. 5. soruyla. Evet. 5. soruda şöyle demiş. Hemen. Yine bir grafik sorusu, dikkat ediyorsunuz. Evet. Demiş ki bir firmanın 2018 yılında sattığı bisikletlerin sayısının 4 renge göre dağılımını gösteren grafik verilmiş. Tabii ki grafik burada gözükmediği için hemen ben bir tablo yapacağım arkadaşlar. Beyaz renk, siyah renk, kırmızı renk ve mavi renk bisikletler var. 2018 yılında satışını göstermiş. Burası da 2019 yılındaki satışını göstermiş. Demiş ki beyaz renkten 24.000 satılmış. Siyah renkten 66.000 satılmış. Kırmızı renkten 68.000 satılmış. Mavi renkten 60.000 satılmış. Ve demiş ki bu firma 2019 yılında siyah ve mavi Bisikletlerden 2018 yılında sattığı kadar sayıda üretmiş ancak yani 66 bin ve 60 bin üretmiş ama satışında şöyle bir aksilik olmuş. Demiş ki 12 bin siyah satamamış. O zaman 66 binden 12 bini çıkarırsam ne kalır elimde? 54 bin kalır. Yani siyah bisikletten 54 bin satmış arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Diyor ki 6 bin mavi bisikleti de satamamış diyor. 60 bin satmıştı. 60 binden 6 bini çıkarırsam ne yaptı? 54 binde o zaman ne satmış oldu? Mavi bisiklet satmış oldu. Devam ediyorum. Bunların yanında 2018 yılında satış sayısından 12.000 fazla sayıda beyaz ve 4.000 fazla sayıda kırmızı bisiklet üretip bunları da direkt hepsini satmış. Hemen yapalım. Beyazdan ne kadar satmıştı? 24.000. Bunun 12.000 fazlasını üretip sattı 2019'da. Topladım. 36.000 yaptı. Burası 36.000. Bunlar binli olarak düşünün arkadaşlar. Ve beyazdan da 4.000 fazla sattı. Beyaz ne kadardı? Pardon, burada bir hata yaptık. Pardon, 4.000 tane de kırmızı bisikletten fazla sattı. Hemen ekleyelim. 68.000 üzerine 4.000 daha ekledim. Ne yaptı? 72.000 de kırmızı bisikletten satmış oldu arkadaşlar. Hemen soruya devam ediyorum. Demiş ki buna göre bu firmanın 2019 yılında sattığı bisikletlerin sayısının 4 renge göre dağılımını gösteren daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Burada yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Bunların toplamını bulacaksınız. Açıları bulmanız gerekiyor. Ben direkt şöyle yaptım. Hepsini topladığımızda 36.000, 54.000, 72.000, 54.000, 2019 yılında toplam, şöyle yazalım hatta, toplam 216.000 bisiklet sattık. Peki ben bunlardan kaç tanesinin yani beyaza düşen açı miktarını merak ediyorum. 36.000 beyaz satmıştı. Yani diyor ki 216.000'in yüzde kaçı 36.000 yapar diyor. Ne yapar? Sadeleştirelim hemen hızlı bir şekilde. 3 0, 3 0 sildik. Çarpalım. 216x eşittir 36 çarpı 100 3600 yapar. X eşittir ne yaptı? 3600 bölü 216 yaptım. Ne çıkar sonucu? Onu da yapalım hemen.
6 defa olması lazım. Evet. Yani bir daire grafiğinde beyaz için düşen açı miktarı 60 derece arkadaşlar. Şimdi peki size şunu sormak istiyorum. Dikkat ederseniz beyazdan 36 bin satarken kırmızıdan 72 bin sattı. Ve ne yaptık? Bu bunun iki katı değil mi? O zaman burada beyaza 60 derece düşüyorsa kırmızıya da bunun iki katı düşmesi gerekmez mi? Yani 120 derece olması lazım. Ve baktığımızda şıklarda A şıkkında beyaz 60 derece düşerken kırmızıya 120 derece düşmüş. Ve aynı zamanda mavi ile siyahın satış miktarları aynı olduğu için bunların da açıları aynı olması gerekir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olmuş oluyor.